Devlet fırtınalı okyanusta yüzen bir gemiye benzer. İşi hiç kolay değildir. Çevremiz sabah komünist, öğlen Atatürkçü, ikindi mülteci düşmanı, akşam H D P'li, C H P'li, İP'li, P K K'lı ve gündüz tarikatçı görünümlü FETÖ'cülerle dolu. Bu hızlı renk değişimi bukalemuna bile kafayı yedirtirdi. Bunların işi gücü Türkiye'yi yakıp yıkarak A B D'ye teslim etmektir. Ancak MİT eski MİT değildir. Bunların nefes alışını bile izlemektedir. Her gün efsanevi bir operasyona imza atması bundandır. Yani meydan boş değildir. MİT'i kandırmak da kolay değildir. Batı'nın Suriyeliler üzerinden Türkiye'ye tuzak kurduğu bilgisi MİT'te vardır. Kendisi de muhacir olan Ümit Özdağ'ın bu tuzağı hazırlayan piyon olduğu bellidir. Sinan Oğan gibi piyonlar ile C H P'li ve İyi Partililer Batı güdümlü bir merkezin emrindedir. Hatta içlerinde Mossad'da çalışanlar da vardır. Bir Kafkas göçmeni olan Ümit Özdağ bu olayın provokatörüdür. Yalan yanlış bilgilerle Suriyelilere yönelik ırkçı ve faşist söylemlerle Türkiye'ye tuzak kurulmasına öncülük etmektedir. Milleti kışkırtmak için bir film bile çektirdi.
Bu da Türkiye'de siyaset yapmış, meclisin içerisine girmiş bir müfteri. Buna bir kısa film diye bakabilirsiniz.
Bu arada Sinan Oğan'ın bir tweet'i olduğunu hatırlatalım.
Kiminiz, kiminiz abartılmış da diyebilir. Ancak olmaz olmaz dediğimiz ne çok şey oldu. yüz bin Suriyeli kırmızı çizgimiz denmişti. Toplam sayı on milyona yaklaştı. Bunlar birilerinin çocuğu olmuşlar. Bu çok net söylüyorum. Çok sert ve açık da söylüyorum. Bunlar bu ülkenin çocuğu değiller. Bunlar bir ülke, bunlar birilerinin çocukları olmuşlar. Operasyon çocukları olmuşlar. Bunlar Soros gibilerin çocukları olmuşlar. Bu kadar açık ve net. Devam ediyorum.
İngiltere'nin en büyük gazetelerinden biri olan Financial Times gündemini ırkçı faşist Ümit Özdağ'a boşuna ayırmadı. Batı, mülteciler üzerinden Türkiye'yi kışkırtmak istiyor. Ciddi bir istihbarat operasyonu ile karşı karşıyayız. Nefret siyaseti güden muhacir takımı ise demokrasi, çevre, gençlik, Atatürk ve vatan millet Sakarya gibi nutuklarla millete kanlı bir tuzak kurmak istiyorlar.
Ve dolayısıyla İngiltere kendi bütün sömürgelerinden en zeki insanları İngiltere'ye getirdi. Yüksek yetenek inşasını İngiltere'nin elinden aldı. Silikon Vadisi ve diğerleriyle dünyanın her tarafından en yetenekli, zeki çocukları aldı. Gelin bütün gelişmelerin altına imza atın. İcatların altına imza atın. Bizde ne diyorlar? Aman ha, bir de yeni icat çıkarma. Keşke her birimiz yeni icat çıkarabilsek. Ve sizin elinizde. Ve sizler sandığa gidip oylarınızı kullandığınız zaman Türkiye'deki değişimi sadece Türkiye'ye duyurmayacaksınız. Bütün dünya duymuş olacak bunu.
Bir otoriter yönetimi demokratik yöntemlerle sandığa giderek ve oy kullanarak otoriter yönetimin otoritesine son vermek gibi olağanüstü güzel bir görevi yerine getireceksiniz.
Girit, Selanik, Kafkas ve Bulgar göçmeni olan medya ve sanat dünyasının bazı aktörleri yangına benzin döküyor. Gezi ile olmadı, Suriyeli göçmenler üzerinden Türkiye'yi yıkalım diyorlar. on yedi yirmi beş Aralık yargı darbesi ile on beş Temmuz kanlı darbe girişimin failleri de bunlardı. Bu ekibin kökü dışarıdadır. Bunlar ezan sesini sevmez, çan sesine bayılırlar. Atatürk istismarcısı Yılmaz Özdil ile Emin Çölaşan Girit göçmenidir.
Baktığında e, Mustafa Kemal e, fikirleri on dokuzuncu yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla geçmeyi başarmış bütün dünyadaki tek lider. E, kolonlarına <laughs> balyozlarla vurulmasına rağmen e, her saldırıda daha da güçlenmesinin e, sebebi bu. Çünkü kendisini Atatürkçü olarak ifade etmeyen insanlarımız için bile çağdaş yaşam biçimi vazgeçilebilir bir şey değil.
Çölaşan'ın Turgut Özal'a yaptıkları ortadadır.
Son olaylar Tayyip'in hem Türkiye'de hem de bütün dünyada karizmasını çizdi, alt üst oldu. Tayyip'in zaten bacakları titriyordu, korkudan ne yapacağını şaşırmıştı. Şimdi elindeki polis gücüne dayanarak toplumun üzerine saldırttı. Türkiye'ye şu anda destek veren bir tek ülke kalmadı.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Cem Yılmaz, Ahmet Necdet Sezer, Sezen Aksu ve Meral Akşener ise Selanik göçmenidir.
Siz İstanbul'da H D P ile ittifak yap- yapacak mısınız mesela? Çok konuşuluyor.
Şimdi bakın, bu çok önemli bir fırsat. Memnuniyet anketlerine bakıyoruz, beklenti anketlerine bakıyoruz. Son derece olumlu. Bir ittifak talep ve telaşı içinde değiliz. Ama gönül ittifakı dediğimiz var ya, seçmen. Ya tamam işte ben bu belediye başkanına oy veririm veya bu başkanımız şehrimizi iyi yönetiyor. Geçen sefer vermedim ama bu sefer veririm diyene verme mi diyeceksin? O yüzden bizim ittifak...
E, adaylardan bir tanesi de H D P Genel Başkanı, Eş Başkanı e, Demirtaş. Onun tutuklu olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok net bir e, beyanım var benim bu konuda. O da şudur. Şimdi Sayın Demirtaş sanık. Sayın Demirtaş hükümlü değil.
Yaklaşık elli çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri.
İftar ve onu takiben e, değerli konuklarımız namazlarını eda etsinler diye.
Uğur Dündar Bulgaristan göçmenidir. Ümit Özdağ da C I A ajanı Enver Altaylı gibi Kafkas göçmenidir. Muhacir olduğunu unutanlar Suriyelileri yerden yere vuruyor.
D Y P Erzurum Milletvekili merhum Abdülmelik Fırat, Özdağ'ın faşist kafasını yıllar önce Ali Kırca'ya anlatmıştı.
P K K'yı savaşa teşvik eden, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini önlemek isteyen bazı derin devletin bireyleri vardır. Bunların birisi de Sayın Ümit, Profesör Sayın Ümit Özdağ'dır yani. Bu da bir vaka.
Çok çok şey Evet.
Hüsnü Mahalli Suriyeli, Şahan Gökbakar Balkan, Tarkan Bulgaristan, Sertab Erener, Mert Fırat, Murathan Mungan, Selin Şekerci ve Pınar Deniz ise Arap asıllıdır. Hepsinin Suriyelilerle ilgili yalanları sosyal medyada cirit atıyor. Çoğu çan sesine hayran, ezan sesine düşmandır. Cebrail ile gelen ayetlere inanmayanlar, Azrail ile gelen ölüme teslim olacaklar nasılsa. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'sinde ise altı ok yerini çok kanatlı bir yapıya bıraktı. Yeni C H P'yi NATO'cular, C I A, İngiliz istihbaratı, Alman ve Amerika derin devletine bağlı bir koalisyon yönetiyor. TÜSİAD bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türkiye'yi dizayn etmek ve Deniz Gezmiş'i tasfiye etmek için kuruldu. A B D'ye karşı sert muhalefetin sembolü olan Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının idamlarına onay veren C H P'liler şimdi üç fidan üç yürek diyerek timsah gözyaşı döküyor. Eğer C H P'li yirmi sekiz vekil idamlara evet demeseydi Deniz Gezmiş ve arkadaşları şimdi yaşıyor olacaktı.